Hepinize selam dostlar. Hepiniz yepyeni bir Bus Simulator videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bus Simulator'a yeni gelen Kore skinleri ile ve yeni gelen iki otogarımızla, iki şehrimizle sefer atacağız. Şöyle hemen seferimize başlayalım. Güncelleme detaylarını ilerleyen kısımlarda vereceğim. Videoyu lütfen ileri sarmadan izlerseniz sevinirim. Önceki Bus Simulator videosunu yayınladıktan sonra işte güncellemeler gelmeye devam etti. Yine durmadı. Ama hiçbir yenilik eklenmedi. Sadece hata düzeltmeleri yapıldı ama bayağı büyük bir hata düzeltmeleriydi yani. Yani 60 MB'tan aşağı yoktu. 3-4 tane sanırsam öyle bir hata düzeltmesi geldi. Ondan sonra da şöyle peronumuza yanaşalım, kapılarımızı açalım. Ondan sonra da skin geldi arkadaşlar Yutong'a. Tabi yabancı bir otobüs olduğu için Çin malı galiba sanırsam otobüs. Kore veya Çin. Kore skinleri gelmiş. Ben de skinler arasından bu hoşuma gitti. Tabi 3-4 tane daha farklı skin var. Onları da yine indirebilirsiniz, kullanabilirsiniz araçlarınızda. <clears throat> Bus Simulator'da oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten oyunu indirebilirsiniz. Skinimiz böyle güzel, araca yakışan bir skin olmuş. Klimamızı, her şeyimizi aktifleştirelim. Ondan sonra gördüğünüz gibi Erzurum terminali eklenmiş arkadaşlar. Tabi şu an ben Erzurum'dan izleyenler varsa terminal Erzurum'a benziyor mu? Yoruma yazarsanız sevinirim. Malatya terminali gelmiş. Bir tane daha gelmişti fakat onu unuttum. Yorumlarda bana belirtirseniz sevinirim. Ne güzel içinden geçiyorsun onun öyle. Bu da bir hata mesela. Bu yeni terminaller geldi. Ondan sonra bir de yağmurda değişiklik oldu. Sanırsam son videomda ben söylemiştim galiba. Keşke bu yağmur efekti değişse. Yağmur efekti değişti. Tabi şu an tamamen şans olarak ilerliyoruz. Videonun içinde yağmura denk gelirsek size göstereceğim efekti ama güzel bir efekt olmuş. Önceki videomda, Bus Simulator videomda söylemiştim diye hatırlıyorum ama yanlışsam beni düzeltin. Şey demiştim hatta, işte böyle damla efektleri gelse, cama çarpsa yağmurlar falan çarpıyor, onu yapmışlar. Güzel de olmuş. Ondan sonra yeni gelecek güncelleme hakkında da dipnotları, onları yani söylemeye gerek yok. Geldiğinde göreceğiz ama <clears throat> yurt dışına seferi sadece merakla bekliyorum. O gelirse güzel olur. Ondan sonra şu direksiyon olayını yani direksiyonla kullanırken zorluk çekiyordum. Tabii alışkın olmadığım için. Dediğim gibi arkadaşlar her videoda işte bu direksiyon olayını dile getiriyordum. Fakat yani dedim niye ayarlardan direksiyon yerine işte yani yapımcı orayı koymuş 3 tane seçenek, sen niye diğerlerine denemiyorum dedim ve şu yön tuşlarını seçtim. Böyle daha rahat. Tabi istediğin açı olarak sabit tutamıyorsun virajlarda falan ama böyle daha rahat kaza yapma olasılığım neredeyse %90 düştü yani.
Bundan memnunum. Onu da dile getirdiğim için özür dilerim. Hiç ayarlarda o aklıma gelmemişti. Şöyle gişemizden sağa doğru bir geçelim. Şöyle 67 liramızı verdik ve gişelerden geçtik. Gişeler zaten önceki güncellemelerden gelmişti. Ama düzelteceklerdi gişeleri. Otobüsümüzü zaten söylemeye gerek yok. Otobüsümüz K68H modeli. İki yeni otobüs gelmişti. Aralarından ben bunu seviyorum. Zaten skin de buna geldi. Diğerine de galiba skin gelmişti ama hatırlamıyorum. Yanlışsam yorumlarda düzeltebilirsiniz. Güzel Kore skin'i bu arabaya yakışmış açıkçası. Ondan sonra da bir yenilik yok. En son GTS çekmiştim. GTS'yi de bırakmayı düşünüyorum. Yani videosunu çekmeyi düşünmüyorum bu saatten sonra. Yani oyun hevesim kaçtı oyun açıkçası. Yine belki sağ üstte kart koyarım, oradan oylarsanız sevinirim. GTS 2 gelsin mi veya yorumlar kısmına bunu belirtirseniz bana sevinirim. Şöyle bir şey artık karar aldım. Biliyorsunuz zaten tüm okula giden dostlarımız uzaktan eğitimimiz başladı 1-2 hafta önce falan. İşte her sabah sabah EBA'daki derslere katılıyoruz falan. Hocalarımız Zoom'dan özel dersler açıyor, onlara katılıyoruz. Tabi artık bizim, yani hatta herkesin öyle mi bilmiyorum ama ben şu an lise 2'ye geçtim. Şu an ben lise 2'ye geçtim. Sabah 8.30'da başlıyor dersimiz. Saat 4.30'a kadar ders görüyoruz. Ayrıca ödevler falan. Yine önceki okul döneminde nasıl hafta sonu cumartesi günü video atıyorsam artık yine hafta sonu cumartesi günü bir video gelecek. Artık hangi oyunlar bilmiyorum ama gelecek yani. DLive'da şöyle kalkalım yeşil yandı. DLive'da yayınlara başladım arkadaşlar. Yayınlar açıyorum. İşte Bus Simulator'da para falan kasıyoruz. İşte PUBG oynuyoruz, rank kasıyoruz falan. Bildiğiniz oyunları oynuyoruz yani. Siz de yayınlarımı izlemek istiyorsanız daha fazla bunun reklamını yapmayacağım. Zaten gelen gelir. Açıklama kısmından DLive'ı telefonunuza indirebilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten. Link orada bulabilirsiniz. Ayrıyeten profilimin linkini de oraya sabitleyeceğim. Oradan profilime gelerek takip ederek yayınlarıma katılabilir. İşte yani fazla reklamını yapmayacağım dediğim gibi. Kasaları coşturuyor o zaman <laughs> bu aralar çok. Yayınlarıma gelebilirsiniz. Discord'u zaten söylemiyorum bile. Açıklama kısmına kanalımızın resmi Discord'unu bulabilirsiniz. Oradan da gelebilirsiniz. İşte bu yayınlardan önce orada toplanıyoruz. PUBG oradan falan giriyoruz böyle. Güzel yani. Bir samimiyet oldu orada. Bu iki yeni gelen otogarı ben çok beğendim ama Malatya otogarı aynı birebir Edirne otogarı abi. Edirne otogarı mesela oyundaki Edirne otogarına gerçekteki Edirne otogarı bir değil, hatta hiç bir değil. Sıfır benzerlik. Ama MALATYA Otogarı full aynı peronu, aynı Edirne. Yani ilk yeni güncelleme geldiğinde yükledim. Terminali aldım, Malatya'yı aldım ilk önce. Dedim bir sefer atayım bakayım nasıl.
Varış noktasına ulaştınız.
Yani aynı Edirne Otogarı. Bu kadar benzerlik olmaz yani. Şöyle kalkalım. Şöyle hatta biraz da dış kameradan göstereyim size. Şöyle Kore, Türkiye'de yani Kore. <laughs> Bu skinler falan gerçekten güzel. Ele yine şu beklediğimiz güncellemeyle yurt dışına sefer bir gelse var ya. Türkiye'den şu Kore skinleriyle falan düşünseniz Kore'ye gittiğimizi, Çin'e gittiğimizi. Bayağı güzel olur açıkçası. Ya Edirne'nin peronu aynı böyle yani. Full full böyle.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Şöyle geldik yerimize, ana bir ikramı unuttuk ama.
Aracınızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj hazırlamanızı önemli rica eder.
Anonsumuzu edelim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Esenlikler dileriz.
Dediğim gibi yeni gelen güncellemeler ve yani güncellemeler bu kadar. Güncellemelerden bahsettik. İşte yeni gelen skin'i falan denedik. Dediğim gibi açıklama kısmından Discord'umuza katılabilir, Bus Simulator'u indirebilir, DLive'i indirebilirsiniz. DLive'den yayınlarıma gelebilirsiniz. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere. Videoya like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın efendim. Yandaki çıkan videoları tıklayarak da bundan daha güzel videolara gidebilirsiniz.